Volkan Demir kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Fenerbahçe biliyorsunuz yarın Beşiktaş'la deplasmanda Tüpraş Stadyumunda, bilinen adıyla İnönü Stadyumunda bir derbi mücadelesine çıkacak. Şu ana kadar oynanan maçlarda topladığı otuz yedi puanla e, ligin lideri konumunda averajla ve belki de bu sezon oynayacağı en zorlu lig maçına çıkıyor Sarı Lacivertler. Bu maç öncesindeki gelişmeler neler oluyor Fenerbahçe'de, rakip takımda Beşiktaş'ta neler oluyor, onların nasıl bir kadrosu olacak, bütün bunların hepsini derlediğim bir içerikle karşınızdayım. Her zaman olduğu gibi kanala abone olmayı unutmazsanız, bildirimleri açarsanız ve tabii ki bu içeriği beğendiyseniz şayet beğen butonuna basarsanız ayrıca beni mutlu edersiniz diyorum ve konuya giriyorum. Bir kere e, son oynanan Sivas maçından kalan bir polemiği sonlandırmak istiyorum. Tadic konusunda son videoda e, biraz eleştiri yapmıştım. Tadic'le alakalı e, çok yoğun bir, nasıl söyleyeyim, bir tepki var. Ya da e, tepki demeyeyim de hani e, anlayamama durumu var benim söylediklerimi. E, neden böyle bir şey söylüyorsun? Adam çok önemli iki asist yaptı. En iyi maçlarından birini oynadı diyor mesela birçok kişi. Ben de ya bu görüşlerin hepsine saygı duyuyorum ama ben e, Sivas maçında sanki böyle bir mental olarak e, Tadic'in biraz dinlenmeye ihtiyacı olduğunu hissettim ki o süreç, işte bu beş günlük süreç hem dinlenmesine hem de kendisini yeniden toparlamasına yardımcı olmuştur diye düşünüyorum. Ama Sivas maçındaki görüntüsü bana biraz böyle yıpranmış gibi gelmişti. Ben de açıkçası o yüzden. Yoksa yaptığı asistle golle değerlendirmiyoruz kimseyi. Ee, yoksa ta, bu arada Tadic'i Sivas maçında kötü, biraz kötü bulduğum için kötü oyuncu olduğunu da düşünmüyorum. Sadece o günkü performans üzerinde böyle bir değerlendirme yapmıştım. Ama dediğim gibi beğenenlere de saygı duyuyorum. Bu futbol sonuçta iki iki dört etmez ve bunun ispatı asla hiçbir zaman olmayacak. Ee, iyi mi oynadı, kötü mü oynadı? Belki Tadic'e sorsak Tadic de diyecek, ben bugün çok iyi değildim falan. Bilmiyorum yani. Ee, o yüzden polemik bu. Zaten futbolun güzelliği de burada. Ben e, siyah dediğime başkası beyaz diyebilir. E, futbolun olayı bu kısacası. E, Beşiktaş'ta başlamak istiyorum. Beşiktaş'ta biliyorsunuz tıpkı Fenerbahçe gibi, Fenerbahçe gibi ciddi bir savunma zafiyeti var. Onlarda da e, sürekli Rıza Hoca'nın yakındığı e, bir e, stoper savunma kurgusunda oluşturulamayan bir dörtlü durumu söz konusu. Normalde işte Rosier, Bailey, Omar Colley ve Masuaku'dan oluşan dörtlüden bugün, yarın daha doğrusu oynamasını beklemedik, beklemediğimiz en az üç oyuncu var. Onlardan, onlardan şöyle bahsedeyim. Rosier'in sakatlığı devam ediyor. Masuaku'nun sakatlığı devam ediyor. Omar Colley antrenmanda bir diz sakatlığı yaşadı. Eric Bailly sakatlıktan yeni çıktı.
Ve kısacası e, Necip dışında her, herhalde hiç kimsenin yeri garanti değil savunmada. Şu anda Necip de e, standart bir performansı olduğu için e, Rıza Hoca tarafından genelde maçlarda tercih ediliyor. Bu maç özelinde geri dörtlüde Onur ve Umut Meraş'ın olması bekleniyor. Umut son maçta biliyorsunuz görev aldı. Son Ankaragücü maçında ve performans olarak da e, fena bulunmadı. E, yani Fenerbahçe derbisine sol bek pozisyonu için Bahtiyar da konuşuluyordu aynı şekilde hatırlarsanız. Ama genel olarak Umut Meraş'ın daha önde olduğu ifade ediliyor. Onur Bulut da zaten Rozier olmadığında sağ bek pozisyonu için Beşiktaş'ın bir diğer alternatifi. E, geri, daha doğrusu savunmanın göbeği nasıl olacak? Necip Uysal kesin olacak. E, iki tane sakatlıktan çıkan, hafif sakatlığı bulunan diyelim oyuncudan biri yanında olacak. Kim o, o, o isimler? Omar Colley veya Eric Bailly. Bu ikisinden birini e, bekliyoruz e, savunmada Necip'in yanında partner olarak. Orta üçlüde ben bir değişiklik bekliyorum. Amir Hacı Ahmetoviç biliyorsunuz son dönemdeki performansıyla eleştiriler almıştı. Ve orta üçlüde e, son maçta da e, yenilen golde hatası var vesaire denildi. Kalede Mert olacak bu arada. E, hatası var denildi. Bu karşılaşmada kulübede oturma ihtimalinden söz ediliyor Amir'in. E, yani Salih Gedson ve Oxlade-Chamberlain üçlüsüyle Beşiktaş'ın e, sahaya çıkması bekleniyor. Ön tarafta da Muleka her ne kadar çok fazla eleştiri alsa da en azından sezon başındaki sezon başından bu yanaki performansı e, belli bir standartta kalan bir oyuncu Muleka. Bu nedenle yine e, Muleka'nın, Rashica sakat bu arada, e, Muleka'nın on birde olacağını söyleyebiliriz. Keza Aboubakar aynı şekilde o da sakatlıktan çıktı. Ankaragücü maçında süre aldı. Bu maçta yine on birde olacak. Sol tarafta e, Cenk Tosun'la e, Rebic arasında e, bir bilinmez var. Hangi ikisinin, hangisi oynayacak, hangisi forma giyecek? E, o noktada zannediyorum Rıza Hoca da bir tercih sıkıntısı yaşıyor. Ama görüntü Cenk Tosun'un bir adım daha o, önde olduğu yönünde. Yani toparlamak gerekirse kalede Mert, geri dörtlü Onur, Necip, Umut, stoperden bir Colley veya Bailey, orta alan Salih, Gedson, Oxlade-Chamberlain, sağ tarafta Muleka, santrfor'da Aboubakar, sol tarafta Cenk veya Rebic şeklinde bir on bir bekleniyor. Fenerbahçe cephesine geçecek olursak da en çok konuşulan, en çok merak edilen konu Alexander Djiku. Alexander Djiku biliyorsunuz hafta başından itibaren, daha doğrusu hafta başı demeyeyim, Sivas maçından sonraki antrenmanlardan itibaren takımla çalışmalara başladı. Ayağındaki kırık artık kaynadı. Bu anlamda bir problemi yok. Problem ne problem? E, Djiku'nun fiziksel olarak kendini bu maça hazır hissedip hissetmemesi. Ben bu videoyu çekerken henüz son antrenman başlamamıştı. Ancak e, son antrenmanın ardından İsmail Kartal ve Djiku'nun bir birebir bir toplantı yapacağı e, ifade ediliyor. Bu toplantıdan sonra keza hatırlayın İsmail Hoca basın toplantısında Fred'inle, Fred'le konuştuktan sonra on bir kararı verdiğini söylemişti Sivas maçında.
Burada da yine Djiku ile konuştuktan sonra son kararını verecek ve Djiku'nun oynayıp oynamayacağı bu görüşmenin ardından netlik kazanacak. E, maça dönecek olursak nasıl bir maç bekleriz, nasıl bir mücadele olur? Bir kere Fenerbahçe'nin en büyük avantajı Fred'in döndüğü orta sahası. Şunu ifade edeyim. Fred olduğunda İsmail Fred Szymański üçlüsü hem ikili mücadele kazanma yüzdesi olarak hem de top kapma, sahipsiz top kazanma gibi istatistiklerde ligin en değerli üçlüsü. İstatistiklere de baktığınızda zaten bu çok net bir şekilde ortaya çıkıyor ki Fenerbahçe'nin onda on yaptığı süreçte muhteşem futbol diye e, anlatılan, anlattığımız e, süreçte e, gerçekten bu orta sahanın yaptığı baskı, e, rakiplerini çıkartmama durumu Fenerbahçe'yi hakikaten diğer rakiplerinden ayıran en önemli özelliklerinden biriydi. Şimdi Fred'in tabii ki Sivas maçında yüzde yüz performansından bahsedemeyiz. Ama bir beş gün geçti üzerinden. Muhtemelen biraz daha dinlendi, biraz daha toparladı. Sivas maçında bir maç kondisyonu kazandı en önemlisi. Ee, biraz daha Beşiktaş maçında etkili olmasını bekleyebiliriz. Yine belki yüzde yüz olmaz ama e, bu üçlü ben e, özellikle Salih, Gedson ve Oxlade gibi, e, Oxlade-Chamberlain gibi bir üçlüye karşı ikili mücadele konusunda bir üstünlük sağlayacağını düşünüyorum. Derbilerinde genel olarak tarihsel açıdan baktığımızda orta sahalarda kazanıldığını söylemeye gerek yok. Bu anlamda Fenerbahçe'nin yarım adım dahi olsa avantajlı olduğunu ifade etmek lazım. Bu arada şunu söyleyeyim, yani Beşiktaş yeni başkanını seçti. Kendi sahasında oynuyor. Maça özel prim var. Biletlere indirim yapıldı. Hani taraftara bir jest anlamında bir indirim yapıldı. İşte Quaresma geldi maçı izlemeye vesaire. Beşiktaş'ta da çok farklı bir enerji var. Bu maçı yeni dönemin ilk maçı olarak ve tabii ki tarihsel anlamı da büyük Fenerbahçe Beşiktaş maçlarının, Beşiktaş Fenerbahçe maçlarının e, kritik bir mücadele olarak görüyorlar. Yani Beşiktaş'ta da tıpkı Fenerbahçe gibi hani ligde puan farkı yüksek olsa da son derece e, yüksek bir enerjiyle maça başlanacağını ben tahmin ediyorum. Ama e, hani oyuncu kalitesi olarak bakarsak e, biraz daha Fenerbahçe'nin orta alanda üstün olduğunu söyleyebiliriz. Fenerbahçe'nin üstün olduğu bir başka nokta bence özellikle Colley veya Bailey'den birinin olmayacağı senaryoda Edin Dzeko olacak diye düşünüyorum. Çünkü Edin Dzeko özellikle e, hava toplarında ciddi anlamda e, hem Necip'e hem de Colley'e üstünlük kurabilecek bir e, özelliği var. Ki bununla birlikte Dzeko'yu sezon başından bu yana anlatıyoruz. İşte orta sahaya gelip zaman zaman top alıp e, oyunun kurma özellikleri de var. Burada da e, o iki stoperin dengesini bozabileceğini ben düşünüyorum. Kısacası Dzeko'nun da tıpkı Fenerbahçe orta sahası gibi bu maçta Sarı Lacivertler adına kilit oyunculardan biri olduğunu düşünüyorum. Bununla birlikte Fenerbahçe nerede sıkıntı yaşayabilir? Bence Djiku döndü dönmedi, onu dediğim gibi e, İsmail Kartal'la yapacağı görüşmenin ardından net olarak ifade edebileceğiz ama Samet'in oynama ihtimali çok yüksek. Ve bu nedenle e, savunmadaki o dengenin e, ben Fenerbahçe'de problem yaratabileceğini düşünüyorum. Kısacası özellikle çıkarken e, yaşanacak problemler, oyun kurarken yaşanacak problemler Beşiktaş'a pozisyon olarak Beşiktaş hanesine yazılabilir. Bunun ötesinde duran top konusu bence çok kritik. Şimdi evet, baktığınızda çok formlu oyuncular yok Beşiktaş'ta ama işte Aboubakar, e, Omar Colley oynarsa, Cenk Tosun oynarsa ki bu oyuncular büyük ihtimalle sahada olacaklar, bir hava üstünlüğü sağlayabilir Fenerbahçe'ye. Burada da e, Djiku ve Samet'in dışında e, uzun boylu olarak tarif edebileceğimiz Edin Dzeko'nun korner savunmalarında, duran top savunmalarında yine aynı şekilde kilit rol oynayacağını düşünüyorum. Burada Fenerbahçe'nin özel önlem alması gereken oyuncular da e, saydığımız oyuncular. Yani Omar Colley özellikle duran toplarda Beşiktaş'a gol kazandırma özelliği olan kritik e, bir oyuncu Beşiktaş takımı adına. Fenerbahçe'de e, bir kere hava, yani genelde hep derbiler öncesinde bu sorulur ya, derbide öncesi hava nasıl Samandıra'da? Havayla alakalı yavaş yavaş pozitife dönüş olduğunu söyleyebiliriz. Yani işte Fred'in dönüşü bir kere e, bir olumlu etken oldu. Onun ötesinde Sivas maçının belki oyun olarak çok doyurucu olmasa da skor anlamında rahat kazanıldığı bir mücadele ortaya çıktı. E, e, bakıyorsun e, o Adana Demirspor, Trabzonspor, sonrasında Karagümrük beğenilmeyen e, oyun ve e, düşen performanslar yavaş yavaş kendine gelmeye başlıyor. Bu anlamda doğal olarak havada, Samandıra'daki havada e, olumluya dönmüş durumda. Tadic'in açıklamaları bence çok kritik, çok önemli. Bakıyoruz, hani şu anda bu süreçte Beşiktaş'tan şöyle bahsediyoruz. Hani bu maç olmazsa olmaz, bu maç kaybedilirse sezon biter, e, yeni dönemin ilk maçı, prim açıklandı vesaire diyoruz. Ama Fenerbahçe'nin de bu maça bakış açısı gerçekten bir derbiden, e, düzeltiyorum, bir lig maçından öte o derbinin hakkını vermek dediğimiz durum söz konusu. Tadic'in açıklamalarından ben bunu anlıyorum. Tadic benim için derbiler e, çok önemlidir dedi ve zaten hani bazı arkadaşlarım derbilerde senin göz rengin bile değişiyor e, ifadelerini kullanmış ona. Ben de e, böyle bu kadar çok kazanmayı seven, işte takımı yalnız bırakmayan, takım olgusuna çok önem veren bir oyuncunun bu karşılaşmada ekstra bir performans sergileyeceğini düşünüyorum. Bu arada orta saha üstünlüğü dedim ya, Fenerbahçe'nin biraz daha e, istatistiklere baktığınızda orta sahada daha iyi olabileceğini söyledim ya. Fenerbahçe'nin aynı zamanda şöyle bir avantajı da var. Hem Dušan Tadic hem de İrfan Can Kahveci aslında tandans olarak, orijin olarak orta saha kökenli, forvet arkası, on numara pozisyonu kökenli oyuncular. Hatta işte zaman zaman sekiz numara pozisyonunda da İrfan Can'ı izlemiştik geçmişte Başakşehir'de.
Bu oyuncuların da yaklaşmasıyla Fenerbahçe o anlamda orta saha üstünlüğünü ele alabilir. Fenerbahçe'nin aslında orta sahalaşabilen kanat oyuncularının da e, olması e, bir anlamda Fenerbahçe'ye e, yine avantaj olarak dönecektir diye düşünüyorum. Elbette tekrar ediyorum, Aboubakar gibi ne zaman ne yapacağı hiç belli olmayan bir oyuncu var Beşiktaş'ta. Cenk Tosun gibi özellikle derbilerde çok değerli performanslar sergilemiş ve sergilemeye devam eden A milli takımımızın da değerli parçalarından biri, hazır olduğuna değerli parçalarından biri olan bir oyuncuya sahipler. E, Muleka çok e, X faktör olabilir bu maçta. Hiç konuşulmuyor, hiç adı bile geçmiyor ama e, iyi savunulması gereken oyunculardan biri olduğunu düşünüyorum. Ve tabii ki son dönemde Ankaragücü maçında da e, bir nebze kıpırdandığını gördük. Oxlade-Chamberlain kariyer açısından baktığımızda bu maçlara kendini özel olarak hazırlayacaktır. Fenerbahçe'de şey çok konuşuluyor. E, prim konusu. Derbi özel prim var mı? Fenerbahçe bu konuyu sezon başında halletti. Sezon başında her maç için özel bir e, uygulama durumu söz konusu. Özellikle büyük maçlar, Trabzonspor, Beşiktaş ve Galatasaray maçları için e, özel bir uygulama söz konusu. Zaten söz konusu. Yani bu haftaya özel bir durum değil. Bu maç prim olarak diğer maçlardan çok daha değerli bir maç. O anlamda bir prim uygulamasından söz edebiliriz. Rakamlarla ilgili bir şey söyleyemiyorum. Neden? Çünkü e, duruma göre değişebiliyor o fiyatlar. Hani bu, bu hafta e, Beşiktaş maçının primi belki de hafta başında yapılan uygulamayla arttırılmış dahi olabilir. Çünkü çok kritik bir maç haline geldi Fenerbahçe açısından. Ve e, genel olarak taraftarın, deplasman taraftarının maçta olmasının da Fenerbahçe'nin e, hatta bence futbol sever olan herkesin memnun olabileceği bir durum olduğunu düşünüyorum. Bence her maçta ve maalesef Fenerbahçe ile Trabzonspor oynanan maçlar arasında da halen yok. Yıllardır yok. Umuyorum bu uygulama tamamen kökünden sona erer. Fenerbahçe ile Trabzonspor arasındaki bu taraftar gidip gelme olayı da önümüzdeki sezondan itibaren, artık bu sezon olmaz, önümüzdeki sezondan itibaren inşallah başlar. Ben e, deplasman uygulamasının kaldırılmasını, yani deplasman taraftar yasağının kaldırılmasını yüzde yüz doğru bir karar olduğunu düşünüyorum. Bilet bulamayan arkadaşlarımız var. Sosyal medyada ben de görüyorum. Bana da mesajlar geliyor. Abi işte girdim bulamadım, yoktu işte. O an girdim yoktu. O an girdim yoktu. Yönetim de bu anlamda biraz çaresiz kalmış durumda. E, açık konuşayım. Şimdi bin sekiz yüz civarında bir e, bilet olması bekleniyor bu mücadelede. E, bin sekiz yüz bilete yani on binin üzerinde talep gelirse E, yönetimin de yapabileceği çok fazla bir şey kalmıyor açık konuşmak gerekirse. Bu anlamda tepkiler olacaktır. Her derbi öncesinde özellikle deplasmanlarda bu tip tepkiler normal karşılanır. Gidemeyenler üzülecek. Gidenler de orada elbette takımını desteklemek için elinden geleni yapacak. Ama şunu söyleyeyim. Yani Fenerbahçe yönetimi bu anlamda mümkün olduğunca adil, mümkün olduğunca hassas davranmaya çalışıyor derbilerde. Ee, bazı taraftar gruplarından tepkiler gördüm ben de ama hani sorduğumda da açık konuşmak gerekirse biraz çaresizlik, e, yani şöyle e, çok fazla talep var ve bu talebe bir yanıt verememe ve bunun üzüntüsü var yöneticilerde de, onu da ifade edeyim. E, maalesef e, sınırlı sayıda bilet ve oraya gidebilen şanslılardan biriyseniz e, bence sevinebilirsiniz ama bilet alamayanlar da e, yani yönetime veya işte başka bir kuruma e, eleştiri anlamında çok fazla bir şey yapılabileceğini düşünmüyorum şahsen. Çünkü onların da elinden bir şey gelmiyor. Videoyu son olarak Fenerbahçe'nin muhtemel on bir ile kapatmak istiyorum. Aslında çok da büyük sürpriz e, beklemiyorum. Kalede Livakovic'in olmasını bekliyorum. Geri dörtlü Osayi Samuel, Ferdi Kadıoğlu beklerde. Savunmanın biri Samet, bir diğerinin ben Djiku olmasını bekliyorum. E, henüz görüşme yapılmadı İsmail Hoca ile Djiku arasında ama dediğim gibi e, Djiku'nun oynama ihtimalinin daha yüksek olduğu kanaatindeyim. Bana da sorsanız bu arada ben Djiku ve Oosterwolde ikilisiyle başlarım. O da ayrı bir e, not olarak düşmek istiyorum. Orta alanda İsmail Fred, önlerinde Szymański, sağda İrfan Can, solda Dušan Tadic ve en uçta da Edin Dzeko şeklinde Fenerbahçe'nin on birini bekliyorum. Evet, videoyu tamamladım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmazsanız tekrar tekrar mutlu edersiniz. Hoşça kalın, iyi hafta sonları.